Alin, Baturalp, bakın size ne aldım. Al bakalım, arabalı senin, bu da senin.
Şimdi açacağım.
Evet, oturun açın bakalım. Acaba içinden ne çıkacak?
Açtı.
Açtın mı Alinciğim?
Aa, bir tane eve düştü.
Ay, düşürttün mü?
Ah.
Bakalım ne çıkmış? Alin ne çıktı?
Ben verdim ona.
Aferin oğlum sana.
Bak bir tane yüzük çıktı. Sonra bir tane çiçek çıktı.
Ama orada benim ne? Aa bak bak.
Yüzük.
Bakalım.
Bir tane de bu gösterme gösterme
Ana ben de açıyorum.
Evet. Bu yüzük şimdi çiçekli, bunu böyle takacağız.
şeyi. Bu da bu da böyle. Bu da böyle.
Evet, bundan bakıp bunu da üstüne galiba yapıştıracağız.
Anne açmıyorum. Anne açıyormuşum.
Ben şimdi yiyeceğim.
Tamam.
Mama.
Seninkini de açalım. Seninki de arabalı. Bak.
Ana baba da açık mı üstünden?
Arabalı.
Ben de açıp yiyeceğim şimdi.
Ana baba da açtık mı?
Araba gerçek mi mi?
O şunun güzelliğine bak.
Ana baba da açtık mı?
Gelecek mi? Bakalım içinden ne çıkacak?
O zaman.
Yumurta.
Hani bak yüzü,
Ama
Al bakalım.
şunun güzelliğine.
değil. Bu ne?
Evet. Sana afiyet olsun. Alişim.
Ana açmıyor. İşi onu açacak.
Açamıyorsun. Ver açalım hadi.
Ayşe ben açacağım.
Tamam, aç bakalım hadi.
O zaman.
Alinciğim, sen de şu yüzüğünü yapsaydın nasıl yapılıyor?
Açtım. Açmıyor.
Açamıyor musun?
Ana oradan mı açıyor?
Hı. Ali'nin yüzüğünü de yaptık. Evet. Bak.
Ver.
Böyle.
Takayım.
Hadi tak bakalım.
Açmıyor. Açamadım. Anne ben onu açıyorum. Açtım onu.
Açtım Baturalp. İşte açtım.
Anne ben onu açıyorum.
Anne bakar mısın?
Evet, çok güzel oldu.
Anne, anne şimdi boş ki.
O bir sihirli yüzük.
Anne, anne ben, anne bak gördün mü?
Üfle. Hokus pokus. <laughs>
Benimki değil kadardı.
Evet, şimdi ona bakalım ne varmış. Şunun içine ne çıkmış.
Anne yok ne anne emek, emek.
Sana açayım.
Anne emek ne anne?
Diğer kutusunda yemek.
Anne onu açıyor musun?
Çikolatası diğer kutusunda.
Anne, anne.
Bu neymiş?
Sana açayım.
Benim gibi yavaş bir.
Evet, bunda da bunda ne çıkmış? Bu ne böyle?
Bakayım.
Benim gibi o, benim gibi. Aa, anne ben onu aldım.
Okuyalım paketin üzerine.
Anne açamıyor.
Ne yapılıyormuş bu?
Anne, anne.
Anahtarlık mı?
Anne benimki açıyormuşsun. Oradaki benim.
Bileklik, anahtarlık, figür, kalem başlığı.
Anne onu açıyormuşsun.
Bizimki kalem başlığı oluyor galiba.
Oradaki seni. Boş.
Şundan.
Bak boş. Oradaki boş.
Şundan oluyor galiba.
Oradaki.
Ee, ne yaptın onu? Ver bakalım.
Ama bebek, bebek yiyor onu bir.
Evet, bu kaleme takılıyor. Hot Wheels arabaları.
Evet ki evet. Anne onu açıyormuşsun İsa.
Yiyecek mi? Ver açalım bakalım.
Anne şimdi bir anne bana o şekilde diyor musun?
Ah, bunun kaşığı çıkmıyor mu?
Hayır, tutuyor. Tutuyor bu oyun taşı. Tutuyor.
Nerede bu çıktı ama?
Hı.
Bunun çikolatası da böyle.
Bak.
Üstünde yıldızlı şeyler var.
Aa!
Bana bak.
Ama kaşığı yok.
Anne bana da.
Kaşığı olsaymış güzel olurmuş.
Anne bana da getirmiş.
Bu da böyle çok güzelmiş. Bu da kalem başlı.
Anne bana da.
Bunu da kalemimize takarız.
Anne bana. Anne ben ondan yiyeceğim.
Ali'nin yüzüğüne de tekrardan bir bakalım.
Anne ben ondan yiyeceğim.
Böyle.
Anne ben ondan yiyeyim mi?
Heh. Onunla yenilmez ki aşkım.
Neden?
Bu yapılıyor.
Bu da ona şimdi takacağız. Süs olacak galiba.
Anne bana bana bak. Bana bak. Anne bana bak.
Yapıştırılıyor galiba. Değiştirdi çikolataları.
Anne vardı vardı.
Hadi git mutfaktan kaşık al da ye o zaman. Hadi bakalım.
Aa çok güzel. Anne şimdi bir yer var gördün mü?
Yıldızlı.
Anne şimdi bir yer var.
Evet. Ona ver bana. Heh, tamam.
Ben şimdi bunu yiyeceğim.